Kalbimi bıraktım avuçlarına. Bir mezar sessizliğiyle sustum sana. Ne bir çığlık duydun benden, ne de bir elvedayı yakıştırdım gözlerine. Oysa ben kendimi sana gömerken içimden bin feryat yükseldi. Ve sen duymadın. Duymak istemedin belki de. Bu aşk bir ölümdü benim için. Her gece biraz daha eksildim. Adını içime kazdım kanla. Kalbimi kendimden söküp seni ellerine bıraktım. Taşıyabilir misin bilmem. Ama ben artık taşıyamam. Kalbimi bıraktım avuçlarına. Ne olur düşürme. İçinde seninle geçen mevsimler var. Bir çocuğun sevinci gibi büyüttüğüm umutlar ve sustukça çoğalan dualar. Hepsi orada. Artık senin sorumluluğunda. Bir yüreğin yasını tutmak. Bilsen ne zordu senden vazgeçmek. Ama daha zoru seninle yaşarken bile yok sayılmak. Bir ölü gibi dolandım senin hayatında. Görmedin, bilmedin. Ben seni yaşarken toprağa verdim. Ey sevdiğim, bu bir veda değil. Bu bir ağıt. Çünkü veda edenler bir umut taşır. Ben seni umutlarımın bile kıyametinde bıraktım. Kalbimi aldın. Ama ruhumun sesi hala burada. Kırdın, döktün, sustun. Ve ben her şeye rağmen yine de sevdim seni. Şimdi bir mezar taşı gibi avuçlarında taşı kalbimi. Üzerine ne yazarsan yaz. Ben seni sevdim. Ve o sevda artık bir kalbin değil, bir ömrün sonu oldu.